Kanguruya benzedi daha biraz ama sen bilirsin.
Allah kurtarsın. Victor videosundasınız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var, üç elin balyozu var, dört Victor'un yağı var. Hadi gidelim.
Tövbe estağfirullah.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi. Bizi var ya dünyaya getiren ya benim ben kafasına sıçayım.
Aman aman ben gidiyorum ama.
Seni var ya şişin üzerine tutacağım. Seni seni.
Ses geldi.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Abi ben Suriye.
Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi.
Aklın sıra bana tuzak kurdunuz ha?
Şu bir. Şu iki.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Beğeni sayısı yükseldi mi?
Şu an beğeniyorlar. Ayılabilirsin.
Tamam, teşekkürler.
Tırsa girmiş girmiş içeride saklanıyor. Eşek adamdır ha. Belki otuz yaşında adamdır, girmiş içeride uzanmış.
Çok ses geliyor. Çok ses geliyor.
Vurma. Lan vurma. Vurma. Aa, gel. Gel hele gel. Hele kim kimi alıyor? Aa, aa! Lan seni keserim lan. Aa!
En çok sevdiği kişi kim? Annen. Annen elinde gibi bir şey düşünebilirsin. Öyle çıkılmaz, böyle çıkılır kardeşim.
Ya ne öyle geliyorsun?
Düş lan.
Bakın.
Oha ya! Oha!
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Başaramadık abi.
Ya ne öyle geliyorsun?
Gelme lan bak kötü olabilir ha.
Ay anasını s**.
Gel. Hele kim kimi alıyor? Aa! Aa! Lan seni keserim lan! Aa! Git oğlum gel he oradadır ha.
Ufacık adamı buldum. Erkek sen bana vursana ulan he.
Bana ne amına koyayım?
Vay ananı.
Sen kimsin ya?
Vurma. Lan vurma! Vurma! Aa!
Ağlama hadi oyna.
Bu herifi de hiç sevmem.
Five minutes later.
Bir tırsağı girmiş girmiş içeride saklanıyor. Eşek adamdır ha. Belki otuz yaşında adamdır, gitmiş içeride uzanmış.
Özür dilerim maymuncuklar. Geç kaldım, kusura bakmayın. Bugün cumaydı ya. Al bismillah. Bu cuma hürmetine bunun sevabı sayfamı takip edip videoyu beğenenlerin olsun inşallah. Nasıl, beğendin mi?
Marked a location.
Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi.
Gel buraya, gel küçük gel. Ay yanıyorum, söndüren yok mu ya? Hop! Yat yere.
Ya. Nasıl bir insaniyet ya? Meyve sepeti maşallah, meyve sepeti vallahi billahi. Vay anam vay.
Allah'ım beni kör et, kör!
Silah yerin.
Gel beni al Allah'ını. Silah silah. Aç mısın kardeşim? Açıkta mısın?
Onlar saldıracak. Biz de onları ava giderken avlayacağız.
Emanetlere getirsin. Savaş başlasın amına koyayım.
Kahveye bak. Bak amına koyayım, bak ne oluyor burada. Orospunun.